Şimdi D M'den bu gerçek E vitamini, tokotrienoller ve GG, geranil geraniol hakkında birçok soru geliyor. Geranil geraniol aslında vücutta bir mevalonat yolağı dediğimiz bir yolak var. Endojen olarak bizim bu yolağın sonunda üretilen bir madde. Fakat yaş geçtikçe bu azalıyor. Her şey vücutta nasıl azalıyorsa, yolaklar yavaşlıyorsa. Şimdi geranil geraniol yurt dışından alıp kullanıyoruz biz şimdi. İskelet kası oluşan proteini oluşturuyor. Bu ne demek? Yaşlanmayla vücudumuzda sarkmalar, hani kas kayıpları oluyor ya, iskelet kasındaki erimeler, hani sallanan kollar vesaire. Bunu önlüyor. Dolayısıyla bir longevity molekülü. Yaşlanırken iyi ve güzel yaş almak. Bu çok önemli. Geranil geraniol bu anlamda. Bunun dışında aslında bizim gerçek E vitamini dediğimiz tokotrienollerin geraniol çok küçük bir molekül. Şu kadar farz edelim. Atıyorum koenzim Q10 ise şu kadar bir molekül. Büyüklük açısından çok daha büyük. Koenzim Q10'i endojen vücut içinde oluşturmak için şimdi koenzim Q10 almak mı mantıklı? Daha küçük hücreye girebilen geranil geraniol mu almak mantıklı? Tabii ki geranil geraniol almak çok daha mantıklı. Peki bu gerçek potent E vitamini dediğimiz E vitamininin tokotrienol formu %90 delta, %10 ise gamma tokotrienol olmalı. Ve bir E vitamini alırken içinde alfa tokoferol kesinlikle olmamalı. Bunun olmamasının sebepleri var. Birlikte alındığında tokoferoller tokotrienollerin etkisini bozuyorlar. Ve zaten alfa tokoferoller sentetik olduğu için yeterli bir antioksidan özellik gösteremedikleri gibi bazı kanser türlerinde de maalesef ilerlemeye sebep oluyorlar. Peki bu tokotrienollerin büyük bir molekül.
Kuyruğunda ne var? Cerenil cereniol molekülü var kuyruğunda. Yani cerenil cereniol bizim gerçek E vitaminimizin kuyruğunda var. Koenzim Q10'de var. Ve bir de ne de var bu yolda? Cerenil cereniol MK4 oluşumu. Yani K2 vitamininin MK4 formunun oluşumu için önemli. MK4 neden önemli? Kalsiyumu kemiğe taşıyan form MK4'tür. MK4 beyinde, MK7 yoktur. MK4 vardır. Ayrıca MK4'ün azalması beyinde demansa da yol açar. Tabii ki tokotrienollerin bir de prediyabet, insülin direnci, hatta diyabet başladıktan sonra bile iyileştirici bir etkisi var. Şimdi biz her zaman neye bakarız? İnsülin direnci, değil mi? Tanı var mı? Açlık, tokluk kan şekeri, sonra insülin direnci, sonra işte hemoglobin A1C, HOMA değerlerine hastanın bakarız. Fakat bir hastanın eğer şekeri atıyorum normal ise fakat trigliseriti yüksekse, trigliserit önce yükselir şekerde. Her zaman şekerden önce, bakın şekerden önce, kandaki şekerden önce ilk yükselen trigliseritlerdir. Bu hep atlanır. Yani trigliseriti yüksek olan hasta bir diyabet hastası adayıdır. Tokotrienoller burada devreye giriyor işte. Önce trigliserit yüksekliğine de bakmamız lazım hastanın. Zaten ondan sonra insülin direnci vesaire hemoglobin A1C yükseldikten sonra biz burada hastayı yakaladığımızda tokotrienollerle hastanın diyabet hastası olmasını engelleyebiliyoruz. Ayrıca kolesterol yüksekliği için verilen ilaçlar, statinler. Statinler tamamen bu yola en baştan bloke ediyor. Dolayısıyla vücudumuz koenzim Q10 oluşturamıyor. MK4 oluşturamıyor. İskelet kası proteini oluşturamıyor. Tabii aşırı hiperkolesterolemi durumlarında bifosfonatlar kullanılacak. Fakat Koenzim Q10, MK4 ve iskelet kası proteini oluşturamadığımız için bu yolun statinlerle blokajı sonucu ne kullanmamız gerekiyor? Bunlar eksik kalıyor vücutta. O yüzden geranil geraniol 300 mg ve tokotrienol, özellikle bir bitki var. Ondaki tokotrienol yani %90'ı delta, %10'u gamma tokotrienol olan E vitaminini kullanmamız gerekiyor. Endojen olarak bu bizim için, mitokondri için önemli oluşumları vücudun kendisini sağlayabilmesi için. Bir de şöyle bir şey var. Geraniol ve tokotrienolün bifosfonat tedavisi almış hastalarda. Bifosfonat tedavisini kimler alıyor? Osteoporozu giderken hastaya bifosfonat tedavileri veriliyor. İğneleri veriliyor. Ya da kanser hastalarının bir kısmında kemiği kuvvetlendirmek için bifosfonat tedavileri veriliyor. Bu bifosfonat tedavileri ileriden çok problem çıkardığı yer çene nekrozu. Çünkü çene nekrozunun sebebi içerideki mevalonat yolunu bloke ediyor. Çok ince diş etlerimiz var. Kanlanması falan filan ona göre düşünün. Buradaki mevalonat yolağı uzun yıllar bloku olduğu için ne oluyor? Osteonekroza sebep oluyor. Osteonekroz oluşmaması için bifosfonat kullanan geçmişinde hastalarda geranil geraniol ve tokotrienollerin beraber kullanılması bifosfonat riskini çok azaltıyor. Osteonekroz riskini çok azaltıyor. Bir de bu geranil'i anlatırken neden bahsettik? MK4. MK4 oluşumunda da geranil geraniol'ün rolü var. Onun kuyruğunda yer alıyor çünkü. Peki o zaman MK4 ne yapıyor? Kalsiyumu D vitamini ile D3 vitamini ile beraber ve bir takım minerallerle beraber, tek başına tabii ki değil, nereye taşıyor? Kemiğe taşıyor. Osteoporotik kadınlarda yapılan bir çalışmada uzun vadede kullanımda osteoporozun ortadan kalktığı tokotrienoller ve geranil geraniol takviyeleriyle mümkün olduğu da klinik çalışmalarla gösterilmiştir.
Tabii ki tokotrienollerin bir de diyabet yani şeker hastalığıyla ilgili bir durumu var. Özellikle şeker hastalığı çok sinsi gelişen, uzun yıllar içerisinde gelişir. Kişinin şekeri daha yükselmeden ilk yükselen trigliserittir. O yüzden hastaları trigliseritli eğer yüksekse sonradan mutlaka kan glukoz seviyelerinin yükseleceğini şimdiden hekim olarak da bilmemiz gerekiyor.